Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçak uçurma videosu çekiyoruz. Başlayalım. Buna mı basacağım? Şimdi kutu açılımı. Hadi hadi güzel bir şey gelsin.
Helal be, güzel geldi.
Evet, güzel bir şey geldi arkadaşlar. Alalım. Ee, uçurmak mı? Ee,
Çabuk seç.
uçak. Bakalım. Evet arkadaşlar. Hızlı. Ee, şu beyaz yuvarlak olur.
Evet, beyaz.
Başlıyoruz arkadaşlar. İlerleyelim. Kes. Biliyorum nasıl bakacağımı. Evet.
Böyle yap.
Birazcık havaya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi şunu öldürebileceğim inşallah.
Uçtu ateşi.
Gönderdik. İnşallah olur. Oy oldu. Evet arkadaşlar. Ha? elli abonede Herobrine'den kaçma videosu gelecek. Arkadaşlarınızla videolarımı paylaşın. Kanalımda hızlı büyürse daha çok video gelecek.
Ee, kendi bilgisayarımdan Minecraft oynayacağım yakında abim olmadan. Ee, belki de abim buradan oynar, ben kendi bilgisayarımdan oynarım. Bilmiyorum. Ha? Öyle yaparız.
yüz abonede.
yüz abone de öyle yapacağız. Evet, bir de yüz abone de arkadaşlar kendimi gösterdiğim video olacak. Ha? Facecam olacak yani. Oo. Ha.
Git.
<clears throat> Öyle yapıyoruz zaten. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar her gördüğümüz uçağın birazcık altından bakıyoruz. Çünkü evet, hızımızı kaybederiz çok yukarı bakarsak. Ee, şurada da roketler var. Onların nasıl atıldığını söyleyeyim. Ee, şu neydi bu tuşun adı?
Al.
Alt tuşuyla X tuşuna basıyorsunuz.
X.
Kır Sonra beyaz yuvarlak çıkıyor.
Sonra B.
Kırmızı yandığında zıplama tuşuna basıp gönderiyorsunuz. Evet. Şuradan. üç santim var. üç dört.
üç.
Aşağı bakmayalım.
Aşağı bak zaten. Evet. Şöyle gidelim.
Beyaz yuvarlak yok oldu.
Çok hızlansın. Beşe
Nerede?
bak.
Evet arkadaşlar, roketi güneşe fırlatacağız. Çok saçma. Evet, hadi fırlat.
Sen fırlat.
Tamam. Ha.
<laughs>
<laughs>
Sıfırla
Evet. Bütün hızımız sıfırlandı arkadaşlar.
yapalım.
Aynen. Şimdi hız kazanacağız. Biraz sonra tekrar yapacağız. Ne yapıyorsun ya?
Zeynep.
He. Ben. Tamam. Neden? Sen anlat.
Sen.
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 Sen anlat.
Sen.
Hayır. Anlatmam. Senin kanalın.
Tamam. Ne anlatacaktım? Evet. Gördüm. Ay. İnşallah olur.
Roket nerede? Patladı. Yaklaşmak lazım.
Evet, onu güzel kullanmamız gerek. Ha?
Kanalım.
Kanalım büyüdüğünde ne yapacağım? <laughs> Kanalım büyüdüğünde ne yapacağım? Roblox videosu çekerim. Hangileri kaldı? Supadan mı? Ha, onu da çekeriz. Evet, çocuk oyunu gibi ama çocuk oyunu da değil yani. Ee, kırmızı olunca şeyle zıplama taşıyla gönderiyoruz.
Al şimdi aç beyaz.
Yolla.
Olacak olacak olacak.
Hadi. Ah be. Ee, küçük yuvarlak yok mu? Sen kendine düşüreceksin.
Nasıl yani?
Küçük çıkmıyor.
Tamam.
Aşağıya şimdi. Helal.
Arkadaşlar.
Şimdi çakıl.
Neden? Neden çakılıyoruz?
Ya da in, inecek misin?
İndirebilirim sanırım.
Uçağı indirip.
Tamam. Da uçağın şeyini kararttın.
Evet.
Antiyostrumunu kararttın. Abi.
Ne?
Çok hızlandırma şunu. Ay, yok. Bırak bırak.
Şu. Şu.
Ne bileyim. Arkadaşlar.
Gerçekçi oynamıyor mu?
Bilmiyorum ki. Galiba evet.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Çabuk in. Kaçamazsın.
Arkadaşlar çabuk elle ne yapacağım. Yoksa kaçamam Herobrine'dan. Ya yarın ya da bilmem.
Korkuyor musun?
Yani birazcık korkabilirim. Çünkü şu an korkmuyorum.
Korkmuyor musun?
Çünkü
Aşağıya doğru. Aşağı aşağı. Aşağı biraz. Aşağı biraz. Bir daha. Açıldı.
ve birazcık oldu.
Ve azıcık mı?
Evet.
İndirdin işte bayağı. Çık sanki şuraları çarpmışsın indir.
Evet. Kazayla oldu.
Kaza yok.
Kazayla oldu, yalan mı söyleyeyim?
O zaman bir
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Paylaşmayı da. Herkese paylaşın. Abi. Bir dahaki videoda görüşürüz. Ay.